Guatr e, toplumda, özellikle de kadınlarda çok sık görülen, hemen hemen toplumda e, on kişide üç dört oranında görülen, yüksek oranda görülen bir hastalık. E, sık görülme sebebi vücutta iyot eksikliği ve vücutta gıdalarla iyot alımının az olmasıdır. Tiroid bezi iyot az olduğunda kendini ve görevlerini yapabilme adına büyümeye başlıyor. Artık gözle görülür şekilde büyüdükten sonra boyunda e, bir kitle halini almış oluyor. Biz o durumda ona guatr diyoruz. Guatr büyüdükçe solunum ve beslenmeyle ilgili soluk borusuna ve yemek borusuna baskı yapıyor ve kişinin boğazında takılması nefes darlığına neden oluyor. Büyüyen guatrlarda tiroid hormon fonksiyonlarına bakmamız lazım. Ona göre eğer ilaç tedavisi yapabilirsek ilaç tedavisi veriyoruz. Eğer ilaç tedavisi şansını kaybetmişse ve çok da büyümüşse o zaman hastalara mecburen ameliyat öneriyoruz. Guatrlar bazen difüz oluyor. Difüz dediğimiz e, yekpare, tek parça büyüme. Bazen de nodüler dediğimiz guatrlar oluyor. Tiroid bezi içinde aynı yumrular gibi çok sayıda yumrular olabiliyor. O durumda yumruların, yani nodüllerin e, iyi mi kötü huylu mu, kansere yatkınlık durumu nedir, onun çalışılması gerekiyor. Sonuç olarak boyunda bir büyüyen kitle ve nefes almada, yemek yemede zorluğunuz varsa muhakkak bir genel cerrah hekimine, bizlere başvurmanızı öneriyoruz.